Herkese merhaba. İki hafta sonu yoktum çünkü çok yoğun bir çalışma içindeydim. Benim eğitimlerim devam ederken aynı zamanda kendim de eğitim alıyorum. Kendimi güncelledim. Ee, yeni e, anatomi, e, anatomide bile değişiklikler, yeni keşifler, hareketlerin farklılığı, tedavi şekillerinde farklılıklar ve E, hareket sisteminde yeni nedir güncellenen şeyler. Açıkçası bunları yaptığım zaman, kendimi güncellediğim zaman ben de kendimi daha güvende hissediyorum. Ve şöyle bir şey var, nöro dönüşüm oturttuğum o temel neyse ona bir kez daha şükrettim. O ne kadar doğru olduğunu gördüm. Ee, sağlamasını yapmak gibi bir şeydi benim için bu yoğunluk. E, hala devam ediyor. Ben e, bu şekilde bilgilerimi aktarırken e, sanmayın ki kendim oturuyorum. Hala bilgi ediniyorum. Çok önemli bir şey var. Çok çok önemli. Bunun sağlamasını defalarca ve defalarca yaptık. Her tarafta, herkes üzerinde, herkes gözlemleyebilir. Kendi üzerinizde gözlemleyebilirsiniz. E, lütfen kaygılarınız varsa, kaygı ve korku çok düşük bir frekans. Kaygılarınız varsa, öfkeniz, siniriniz varsa, iç organlara girmeyeceğim. Anatomik olarak, hani konum daha çok anatomi diye, fakat diğer taraflara da zaman içinde kayıyorsunuz tabii. Eklemeler yapıyorsunuz ona, ilaveler yapıyorsunuz. Ama ben anatomik olarak gireceğim. Herkesin fıtık şikayeti var. Bir sürü insanın e, sıkıntısı var. Ya da durduk yere işte benim boynum tutuluyor, niye tutuluyor? Kaygınız, öfkeniz ve siniriniz varsa boynunuzda sorun yaşayacaksınız. Eğer yine kaygınız, korkunuz ama parayla ilgili, parayla endişeliyse bu sefer belinizde yaşayacaksınız. Ee, sizin sıkıntılarınız neyse doğal olarak ne olacak? İşte basış şekliniz, diziniz, e, oradan omurga sisteminiz, omurganızdaki e, rahatsızlıklar, sürekli başınıza kaza geliyorsa, sürekli düşüyorsanız, sürekli kemik sisteminizde bir problem meydana geliyorsa mesela ortopedik olarak kemik sistemini ilgilendiren bir şeyler yaşıyorsanız bilin ki kök çakranızla alakalı. Kök çakra neyi temsil ediyor? Lütfen bu kadar derine girmek istemiyorsanız, bu kadar şey bilmek istemiyorsanız o zaman kısaca şunu söylüyorum. Derine girmek isteyenler için eğitimlerimiz açık tabii ki. Öğrenmek, daha iyi standartta yaşamak isteyenler için e, tabii ki kapılarımız açık, eğitim sonsuz. Ama Ben bu kadar vakit harcamak istemiyorum veya ben bu kadar derinleşmek istemiyorum diyenler için korku, kaygı ciddi anlamda düşük bir frekans. Siz bedeninize güvenmek zorundasınız. Bedeninize güvenmediğinizde maalesef o korkuları aşamıyorsunuz. Sadece bedeninize güvenerek aşabiliyor musunuz? Hayır. Zihinsel olarak, düşünce olarak da bunu aşmak gerekiyor. Peki ne yapmamız lazım? Lütfen sabah kalktığınızda boş olan taraflarla, olmayan taraflarla ilgilenmeyin. Elinizde var olanları bir anımsayın ve bir şükredin. Ben bunu söylediğim zaman hocam e, teslimiyetçi mi olalım, her şeyi kabul edin diyorsunuz. Hayır, hiç de öyle bir şey söylemiyorum. Her şeyi kabul eden falan bir tip de değilim. Gayet savaşçı bir ruhum var. E, sonuna kadar e, limitleri zorluyorum. Hiç böyle kabul falan değil ama elinde var olan neyse onun mutluluğunu, keyfini yaşamadan, onun gücünü, o enerjiyi almadan sadece birkaç tane sahip olmadığın, başaramadığın, eksik olan şeye bakarak negatifte kalıyorsun. Korkuyorsun, enerjini, frekansını düşürüyorsun. Sonra işte küçük parmağını bir yere çarpıyorsun. Ya dizini bir şey yapıyorsun veya omuzuna bir şey yapıyorsun. Bu kadar net ve e, açık. Ben şükredin derken aynı zamanda diğer videolarımı seyredenler çok iyi bilecekler. Kader gayret sever derim her zaman. Siz gayret edeceksiniz. Öyle teslim oldum. O zaman hepimiz dağın başında bir yerde hiçbir şey yapmadan böyle sosyal varlık olmamıza da gerek yoktu. Hiçbir şey üretmemize, hiçbir şey e, tekrardan oluşturmamıza gerek yok. Böyle dururduk zaten ne olacaksa olurdu. Tabii ki bunu söyleyen bir insan değilim. Hala ben bu yaşta işte insanlar torununu morununu severken eğitimler için koşturup gidip gelip kendini güncelleyen bir insanım. Ama İlk uyandığınızda lütfen gözünüzü açtığınız zaman sabahları elinizde var olana, bir elinizde var olanların ne kadar fazla olduğuna ve onların gücüne bir bakın. Siz sevgiyle yaklaşırsanız, içinizdeki sevgiyi büyütürseniz o gücün ne kadar fazla olduğunu hissedeceksiniz. O güçle, o frekansla yukarı çıkacaksınız. Ama bu demek değildir ki vücudunuzu bir tarafa atın, onu bırakın, ne hali varsa görsün deyin. Hayır. Vücuduna güvenmediğin zaman, ayağına, eline güvenmediğin zaman, omurga sistemine güvenmediğin zaman tabii ki korkuların, kaygıların Çarpı iki olarak gelecek. Mesela benim trafik kazasından dolayı sağ ayağımda bir problem olduğu için ben bir yerden atlarken, bir şey aşağıya doğru inerken bir küçük sıçrama hareketi yapacaksam sağ ayağımın üzerine düşmek istemiyorum. Önce sol ayağımın üzerine düşmek istiyorum. Niye? Sağı koruma altına almak istiyorum. Çünkü ona çok fazla sol kadar güvenmiyorum. Aynı bunun gibi burada bir problem var ama ben bunu aşmak, onu da diğerine getirmek için çok çabaladım. Sol kadar güçlendirmek için ki ha, bu, bunun işi bitmiştir, bundan hiçbir şey olmaz, gel bunu donduralım dedikleri noktada. Lütfen, ne demek istiyorum anlıyor musunuz? Öncelikle bedeninize, ondan sonra da etrafınıza bir bakın, nelere sahipsiniz? Kimler ne için size hizmet etti? Atlamayın, atlamayın. Görmezden gelmeyin. O güçle çok daha iyilerine sahip olun ve bu hayatı şu anda zorlu bir evreye girdik. Her şey çok zor. Pahalılık bir yandan, iklim şartları, nereye doğru evrileceğiz, işte e, su kıtlığı, su savaşları deniyor, e, yemek bulabilecek miyiz, belli şeyler çok zor olacak, bla bla, yani bir sürü bir şeyler var. Evet, demek ki bunları yaşayabileceğiz. Demek ki bunlara tahammül edebileceğiz ki biz buradayız. Hiçbir şey tesadüf değilse. O zaman ne yapıyoruz? Gücümüzden ödün vermiyoruz. Korku frekansından çıkıyoruz. Elimizde var olanlar için şükrediyoruz ve eksik taraflarımızı tamamlamak için, sevgiyle tamamlamak için çabalıyoruz. Bunun için gayret gösteriyoruz. Bunun için oturup sadece böyle kara kara düşünüp ben şimdi ne yapacağım demiyoruz. Ne yapıyoruz? Eyleme, harekete geçiyoruz. Ee, birazdan bir video daha çekeceğim. Omurga sisteminiz için neler yapıp onu güçlendirebilirsiniz? Çünkü omurga sistemimiz güçlü olursa, eğer doğal, natürel pozisyonunda olabilirse, o duruş bozuklukları e, olmazsa, yani hizalanmada problem olmazsa, e, ön ve arka kaslarınız eşit çalışıyor. Ön ve arka kaslarınız eşit çalıştığı zaman güç dengesi eşit olduğu için e, siz çok daha fazla anatomik olarak güvende olacaksınız. Ama tabii ki oturduğunuz yerden hiçbir şey yapmadan değil. Hele şu dönemde hani oturuyoruz, asansöre biniyoruz, arabayla gidiyoruz. Bunları hep söylüyorum. Onun için hareket etmek durumundayız. Hareket etmekten korkmayın ama bilinçli hareket edin. Vücudunuzu tanıyarak hareket edin ve kendinizi severek hareket edin, olur mu? Görüşmek üzere. Bay bay. İyi hafta sonları.